Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son gelişmelerle sizlerleyiz. Bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Yerli teknoloji dünyaya açılıyor. O ülkeye ihraç edilecek. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Genel Müdürü Temel Kotil, Arjantin'e uydu ihraç edeceklerini duyurdu. Ticaret Bakanlığı'nın koordinasyonunda Türkiye İhracatçılar Meclisi tarafından bu yıl sekizincisi düzenlenen Türkiye İnovasyon Haftası'nın ikinci gününde İhracatta İnovasyon Paneli gerçekleştirildi. Panelde konuşan TUSAŞ Genel Müdürü Kotil, TUSAŞ'ın birçok projesi olduğunu belirterek bizim aslında eski köye yeni adet getirme mecburiyetimiz var. Proje çok olunca biz de çok eleman alıyoruz. İhtiyacımız var. Şu anda TUSAŞ'ta on bin çalışan var. İnşallah yirmi bine gidecek. Benim şirkette dört yılım doldu. İlk başladığımda çalışan sayısı beş bindi. Mühendis sayısını bin iki yüzden üç bin beş yüze çıkardık. Ciromuz da ortalama iki milyar dolar. Onun da on milyar dolar olmasını hedefliyoruz diye konuştu. Kotil, şu anda TürkSat altı A'yı paydaşlarla birlikte yaptıklarını, Türkiye'nin ilk yerli uydusunun olacağını, iki yıl içinde yörüngede bulunacağını anlatarak TUSAŞ olarak Arjantin'e bir ortaklık olarak uydu ihraç edeceğiz. Gözetleme ve haberleşme uydusunda varız diye konuştu. İnovasyonun aslında bir yaşam stili olduğunu vurgulayan Kotil, Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin yıllardan beri bu programa devam ettiğini, ısrarla şirketlere inovasyon öğrettiğini de dile getirdi.